Detaylı bir şekilde Jogjakarta Havalimanından tren ile Jogjakarta merkeze nasıl gidilir onun videosu olacak. Mis gibi kokuyor. Endonezya'da en sevdiğim şey bu. Tuvaletler çok temiz, sürekli temizleyen biri var ve sürekli güzel kokuyor. Bayağı yorulmuşuz. İlk olarak, ilk olarak uçaktan indikten sonra bagaj alım noktasına doğru gitmek gerekiyor. Benim bagajım yok, sırt çantasıyla geldim ben. O yüzden e, direkt olarak çıkışa gideceğim. E, yalnız uçakta enteresan bir şey oldu, ben çıkarken duydum. Uçak bu arada çok eski. Lion Air uçağı. Çok eski, koltuklar yıpranmış, yırtılmış. Uçaktan inerken şu anonsu duydum. Transit olarak bilmem nereye gidecek olan yolcuları uçakta kalmalarını istediler. Öyle bir anons geçtiler. Yani uçak devam edecek sanırım. Şu anda da hazırlanıyor. Bavullar indiriliyor, çıkarılıyor. Uçağın devam ettiği yere gidecek u-, uçacak olan insanların uçaktan ayrılmamalarını istediler. O da bana tuhaf geldi. Otobüs gibi sanki durdu da devam edecekmiş gibi. Her neyse, şu an Jogjakarta Havalimanı'ndayım. Jogjakarta Havalimanı'ndayım ve buradan Jogjakarta merkeze nasıl gidilir size onu göstereceğim. O arada da burada birkaç tane şey var. Onları size gösteririm. Fotoğraf çekilecekler de ondan sonra göstereyim. Merdivenlerden devam ediyorum. Hem havalimanının içini keşfediyorum hem de karşı, karşıma çıkan etrafı izliyorum. Halen daha tabelaları takip etmekteyim. Bakalım. Zaten bagaj alım noktası ile çıkış noktası aynı taraftaymış. Şimdi ben çıkışa doğru yöneliyorum. İnsanlar bagajlarını beklerken çıkışta da treni bulmaya çalışacağım. Trenle nasıl giderim? Onu bulacağım ve sizlere göstereceğim. Çıkışa geldik. Çıkışta da böyle bir yer bizi karşıladı. Şimdi ben buradan nasıl gideceğimi bulurum. Burada taksiciler ıvır zıvır var. Havalimanından çıktıktan sonra hemen karşıda sizleri taksiciler bekliyor, grabçiler bekliyor, öğrenciler bekliyor. Sol tarafta hemen A T M'ler var. Çıkışın hemen karşısında kalıyor. Yani havalimanı içerisinden çıkıştan normal dışarıya çıkacaksınız. Dışarıya çıktıktan sonra tren tabelasını takip edeceksiniz.
Şimdi şurada yürüyen merdivenden çıkan yerde bakayım ne diyor. Tren istasyonu diyor. Ben de o tarafa doğru gideceğim. No, thank you. Taksi fiyatlarını gördüm. yetmiş bin, yüz bin, üç yüz bin, üç yüz elli bin yazıyor. Ben de daha önce Grab'e baktığımda Grab'de e, yaklaşık iki yüz bin civarında gösteriyordu. iki yüz bin, yüz elli bin, yüz bin o şekilde düşürülebilir. Ben şimdi dışarıya çıktım tekrardan. Şöyle çok güzel bir havalimanı var buranın. Burada da isimle bekleyenler var. Grab'çiler var gene tekrardan. Çıkar çıkmaz ben sola döneceğim. Soldan yukarıya trenin olduğu yere gideceğim. Zaten e, burada gösteriyor. Taksi, otobüs, park yeri, tren istasyonu gibisinden gösteriyor. Direkt hem sağa gösteriyor hem sola gösteriyor bu arada. Tren istasyonu için iki taraftan da yani gidilebilir. İkisi de aynı tarafa gidiyor. Ben de soldan gideyim. Genel insanlar soldan gitti. Ben de soldan gideyim. Çıktıktan sonra sola döndüm. Yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkıyorum. Binlerce taksici var. Size teklif ediyorlar. iki yüze, iki yüz elliye, yüze, yüz elliye teklif ediyorlar. Eğer ki trenle uğraşmak istemez, direkt otelinize gitmek isterseniz yüze bence fiyat yakalanabilir. Çünkü içeride bir tabelada yetmiş de gördüm. Belki o biraz doğru olmayabilir ama e, tahminimce yüz rupiye yani iki yüz T L civarında taksiyle gidebilirsiniz. Bu arada şehir merkezi uzak. kırk beş kilometreye yakın. kırk beş kilometreye yakın. O yüzden uğraşmak istemem derseniz tren ile rahatlıkla taksi burada bulabilirsiniz. Dans ediyor, bir şeyler yapıyor. Havalimanı tam karşıda kaldı çıkış. Böyle geldim. Şu an hala da tren istasyonu tabelasını takip ediyorum. Böyle bir alışveriş noktası var. Restoran var. Galeri, Endonezya'dan hediyelikler, endonezya yörel kıyafetleri, terlikleri, sandaletleri, üst baş, uzun. Şu kıyafetler çok güzel özellikle. Onları giyenleri gördüm. Sanırım marketler kapanmış, perde çekilmiş onlara.
Sorry, come this side. Take this one, like this one.
Ha, thank you. Çocukların oynaması için böyle dinozorlar koymuşlar buraya.
Ha, bunlar böyle şey giden şeyler sanırım. Biraz onlar. Burası da böyle masaj yapılan yer var. Böyle bir transformer var. Buradan sağa döndüm. Tren istasyonunun olduğu yere gidiyorum. Şurası giriş noktası. Son durağa gideceğim. Jogjakarta durağına gideceğim. Yani en azından öyle diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Şurada bilet alınabilecek, direkt bilet alınabilecek makineler var. Almak isterseniz kadın da size gelip yardım ediyor. Ayrıca burada da gişe var. Ondan sonra da bir ve iki numaralı peronlar görüyorum. Başka da peron görmedim. Ee, basit bir şeye benziyor. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şöyle gelmişken size saat listesini de göstereyim. Belki geç zamanlarda gelenler olur ya da saate ihtiyaçları olanlar olur. bir e, Februar Şubat itibariyle bunlar geçerliymiş. Şurada fiyatlar da yazıyor sanırım. Şuradan makineden bileti alacağım. Şimdi
We have ticket available at fourteen twenty-five p m Five minutes later.
fifteen, fifteen minutes later.
fifteen minutes later.
Okay, I can get that.
For ticket is twenty thousand, so maybe you can payment by cash because it's only Indonesia bank.
Is it possible pay by cash?
Yeah, because it's only Indonesia bank.
Uh-huh.
So maybe I will take a ticket for you with my bank.
I just want to pay by cash.
Yes.
Okay, twenty thousand you said, right?
Yes. So you can payment customer service over there. I will take a ticket for you. You can wait.
Okay, okay, thank you very much. Evet, benim orada banka makinesi sadece endonezya ile kartıyla çalıştığı için buradaki görevli kendisinden ödeme yaptı. Benim biletimi oradan çıkarıyor. Ben de burada kasaya gelecek. Ben de burada ödeyeceğim. yirmi bin verdim arkadaşlar. yirmi, yirmi bin verdim.
Ticket twenty thousand.
twenty thousand.
Yes.
Okay.
Uh, I'm so sorry, I don't have change for you, so maybe you can buy, buy something in front of twenty thousand.
I have money. I have money. I have money. You give it to me. Can you change fifty?
twenty thousand? <laughs> No, I don't have.
No? Okay, I just uh, spend some and come back. Okay?
Okay, I'm so sorry.
No problem.
Kızın bozuk parası olmadığı için orada hemen karşısındaki markete geldim. Bir tane kola aldım. Bozuk para ayarlamanızda fayda var. Thank you.
You're welcome.
Thank you. Şimdiki yandaki, yandaki marketten bozuk para aldım. Hemen ona geçeceğim. on beş dakika sonraki bilete gideceğim zaten ben. Soğuk kola aldım ben. Şekerim düştü diye onu içerim. Şöyle bilet verdi bana. Sanırım. Hı hı. Sanırım. Buraya oturuyorum. Thank you. This one, number two. Evet, zaten tren hemen buradaymış arkadaşlar. iki numaralı perondan kalkacak. Saatleri gördünüz. Benim trenim bir on dakika sonra kalkacak. Ee, hemen orada okutmayı yaptım. Ve buradan trene bineceğim. Yakınken trenin içini de göstereyim size. Nasıl olduğunu görelim hep beraber. Herhangi bir oturma sırası yok. Herhangi bir oturma sırası yok. Rastgele bir numaraya oturuyorsunuz. Ne yöne gideceğini bilmiyorum. Ben de bakalım şimdi rastgele bir yere oturacağım. Tren bu şekilde, insanlar oturuyor. Biraz ilerledim. Bavul koymaya yerler var. Biraz ilerledikten sonra ben de bir yere oturacağım. Şuradan gireyim bakalım. Şöyle girdim. Bavulumu koymak için yer arayayım. Sanırım tren şu an yürüdüğüm yöne gidecek. Çünkü genel çoğunluk o tarafa doğru yürümüş. Ben de o zaman öbür vagona geçiyorum. Ee, o yöne doğru bakan boş bir yer bulacağım. Hem zaten bana doğru oturacak yer yok ve bavulumu koyacak yer yok. Ee, aynı zamanda bakın prizler de var. Yani güzel. Şuraya oturayım ben. Ya da bavulumu koyacak bir yer bulayım, oraya oturayım. Evet, kolamızı aldık. Oreo'muz vardı, onu aldık. Bakalım kaç dakika sürecek yolculuk? kırk beş kilometre. Ne kadar zamanda gider tren bilmiyorum ama taksiye, Grab'e baktığımda arabalar ya da motorlar e, bir saatte gidiyordu. Bu arada ben Grab'de baktığımda üç yüz üç yüz elli diyordu. Ama o üç yüz üç yüz elli araba için miydi, taksi için miydi onu bilmiyorum. Tekrar internetim olduğunda bakacağım. Hem taksi fiyatını hem de e, araba fiyatını size söyleyeyim. Yalnız şunu söylemekte fayda var.
Ee, hani direkt taksiyle otelime gitmek istiyorum diyorsanız gidebilirsiniz tabii. Ama e, zaten trenleri neredeyse havalimanının içerisinde, havalimanının içine kadar giriyor. Ama tabii ki şu an için ineceğim yer hakkında bir şey söyleyemem. İneceğim yer nerede olacak, şehir merkezine ne kadar uzak olacak ya da şehir merkezinin içinde mi olacak onu bilmiyorum. Tren aynı bilette yazdığı gibi saatinde geldi. on dört otuz beşte çıkmıştı yola. on beş, şu an on üç, varmak üzereyiz. Evet, vardık. Saat tam vaktinde geldi. Yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. Şimdi Jogjakarta tren istasyonundayım. Çıkışı da gösterdikten sonra videoyu kapatırım.